Şimdi mübarekler, piyasada bu kadar kafir varken siz gelip benim gibi ehli iman, taat ve ibadeti yerinde ticaret ehli bir mümine çattınız. Nerede ulan para? Hangi para? Şekerleme kutusundaki para. Abi şekerleme kutusuna para konur mu? Gidip bankaya yatırsana. Faiz haramdır. Bu sefaletten, hacamattan da sonunda kurtuluyoruz arkadaş. Neymiş o? Soygun yapacağız lan. <laughs> selim vur Selim. Öyle değil Selim, sırtına vur. Sen şimdi silah adama doğrultuyorsun, bu bir soygundur diye bağırıyorsun, tamam mı? Afet! Bu bir soygundur, hadi bakalım. Arabada arkadaşını bekliyorsun, onu arabaya atıp kaçıyorsun. Benim ehliyetim yok. <laughs> lan git abi! Kaç, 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 kaç! Ne yapıyorsun, niye bağırıyorsun? Bu mutsuz mu? E sen nesin? Mutsuz muyum ben be? Niye çaldınız ulan bunları? Her şey o stupid yüzünden. Stupidler lan. Sütü bozuk. Tüm estağfurullah ya. Bundan daha kötü başımıza ne gelebilir ya? Para mı Yoksa sizi öldür diye yalvartırım. Ben seni bugün cumada görmedim. Ben hemen senin sağ arkandaydım. Ben perşembeden hazırlanıyorum cumaya. Olur mu öyle şey? Hadi şerefsiz! Allah'a günahımı alıyorsun! Bu deliler gibi aşıktım. Al dudaklım, ne yapıyorsun kız? Aşkım bir tanem. Yavru kuşum benim. <laughs> oraya. Ne gam var ne kasvet var. Hem de şu durumda. Vallahi Banu halkan gibi yayılmış. O arkamdaki sertlik ne? Telefon. Bu ne be? Kameraları etkisiz hale getirmek için deterjan. <laughs> Yürüman dikkat et bak. <laughs> Yürüman ne yapıyorsun ha? Bak ne yapıyorsun? Yürüman. Bak, yürü, nereye gidiyorsun lan? Haydi A, E, O size.